Türkiye, KAAN'la beşinci nesil savaş uçağı geliştiren dört ülkeden biri oldu. KAAN'ın Türk semalarındaki başarısı ülkenin gururu olurken, savaş uçağı piyasasında önemli bir oyuncu olmanın da ilk adımı atılmış oldu. KAAN'la ilgili gelişmeler pazar payını kaybetmek istemeyen ülkelerce yakından izleniyor. Türkiye ile birlikte beşinci nesil savaş uçağı üreten dört ülkeden biri olan Çin'in önde gelen haber sitelerinden Zaker, KAAN'ı manşetine taşıdı. Haberde KAAN'ın süpersonik seyir ve yüksek manevra kabiliyetine sahip olduğu vurgulandı. R C S seviyesinin Çin, A B D ve Rus rakiplerinden daha düşük olması nedeniyle görünmezlik seviyesinin daha iyi olduğunun altı çizildi. Haberde Türkiye'nin KAAN'la Çin'in J otuz beşleri üzerinde ticari rekabet baskısı yaratacağı yorumuna yer verildi.